Yeni bir videodan herkese selam. Bugün birlikte başladığımız bir seriye devam edeceğiz. Makyajın tarihi. Ee, bugünkü senemizde, dönemimizde altmışlar makyajı. altmışlar makyajı ile alakalı olarak video içerisinde size bahsedeceğim şeyler olacak ama öncelikle şunu söyleyeyim. altmışlar makyajında üç dört tane ikonik e, karakter var. Bunlardan bir tanesini göstermek istedim ben size. En göze batanları Brigitte Bardot, e, Twiggy, Audrey Hepburn ve hippie makyajları. Ee, ve dolayısıyla ben bunlardan bir tanesini seçmek istediğim için de Twiggy'nin o ikonik şu göz kapağı böyle çizgili makyajını yapmak istedim. Ve onunla güzel bir makyaj yapacağız diye düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle tacımı taktım. Saçımı böyle geriye attım. Ve fondötenimle başlıyorum. Bugün Fit Me'nin yüz on rengini kullanacağım. Çünkü ellili yıllar gibi altmışlı yıllarda da porselen gibi pürüzsüz bir cilt çok önemli. Ee, olabildiğince bütün kusurları kapatan mat görünüşler e, dikkat çekiyor bu dönemde. Ve yine olabildiğince pudra kullanılıyor. Burada da gördüğünüz gibi bayağı eğleniyorum <laughs> kendimle. Maskeli gibiyim. Ee, ve bu fondöteni her yere eşit bir şekilde, özellikle boynuma, çünkü renk bayağı farklı. O yüzden boynuma, gö-, e, yüzüme, her tarafa eşit şekilde kullanıyorum. Kat Von D'nin kapatıcısını kullanacağım. Bu yoğun bir kapatıcı. Yine böyle örtmek istediğim kusurlu yerlerin hepsini bu kapatıcıyla güzelce kapatıyorum. altmışlı yıllarda öne çıkan nokta göz makyajları. Göz makyajlarının renkli ve, e, ön planda ve dikkat çekici olması. Dolayısıyla da e, olabildiğince farklı renkler kullanıyorlar. Fakat burada seksenlerdeki gibi patlak neon renkler değil, daha soft, e, ya da tek düze renkler kullanıyorlar. Göz makyajını öne çıkarmak için bol kalem, eyeliner ve kirpik kullanılıyor bu dönemde. Ben bu makyajımda da bolca kalem, eyeliner ve kirpik kullanacağım. Revolution Pro'nun şu renkli paletiyle daha soft tonlardaki paletindeki renkleri kullanacağım. Önce kahverengi, e, bir farla ve ince bir far fırçasıyla, daha doğrusu bu bir tırnak fırçası, çizgimi belirginleştiriyorum ve onu bir dağıtıyorum. Sonra siyahla bunun üzerinden geçiyorum. Normalde bunu eyelinerla da yapabilirsiniz. Fakat ben böyle çok koyu koyu görünmesini istemediğim için bir farla yapıyorum ki daha buğulu, daha doğal gözüksün. Çünkü makyajın orijinalinde öyle ama farklı isimlerden baktığınızda makyaja bunu eyelinerla da yaptıklarını görebiliyorsunuz. Bunu olabildiğince yaptıktan sonra alt tarafını cut crease yapar gibi temizliyorum iyice bir makyaj temizleyicisiyle.
Üst tarafını da düzeltiyorum ki daha net bir çizgi elde edeyim diye. Ve ardından yine kapatıcımı alıp yine cut crease mantığıyla bu siyah çizginin altını dolduruyorum. altmışlı yıllarda dikkat çeken nokta kaşlar. Kaşlar biraz daha kalınlaşıyor. Bu arada renk efsaneydi. Revolution Pro'nun bu paletini eğer renkli makyajları seviyorsanız mutlaka bir şans verin. Gördüğünüz gibi pigmentleri de çok güzel. Direkt kapatıcının üstüne de sürdüğüm için bayağı bir renk verdi. Üstündekiyle aynı renk gibi duruyor. Ee, bu tür makyajları seviyorsanız, renkli makyaj seviyorsanız mutlaka kullanmanızı önereceğim bir e, far paleti. Bu dönem makyajlarında kaşlar ön planda bayağı bir. Eskiye nazaran daha da kalınlaşıyor ve doğallaşıyor. Dediğim gibi göz kalemleri. Fakat e, göz kalemi illa siyah kullanmak zorunda değilsiniz. Benim gibi küçük gözleriniz varsa siyah kullanırsanız gözleriniz olduğundan küçük gözükür. O yüzden beyaz kullanıyoruz. Ve eyeliner'ı çok ince çekiyorum. Çünkü kirpik takacağım ve e, göz altlarımı göz altlarımda e, sahte kirpikler yapacağım eyeliner'la. Eyeliner'ı onun için kullanacağım. Burada görüyorsunuz. Bunu çok böyle özenli yapmanıza gerek yok. Çünkü alt kirpiklerime rimel sürdüğümde bunları olabildiğince kapatacak. Sadece orayı dolgun ve böyle çok fazla kirpik varmış gibi gör- göstermek istiyorum. Onun için yapıyorum bunu. Tata! Makyajım bu kısmı bitti ve dans ediyorum. Duo'nun şu kirpiklerini kullanıyorum. Bu arada bu kirpikleri çok seviyorum. Gözümün içine de siyah kalem sürdüm bu arada daha dolgun gözüksün diye. Birleştirmek için de Benefit'in Bad Gal Gang maskarasını kullanıyorum. Bu çok güzel bir maskara. Ve dediğim gibi gözler olabildiğince ön planda. Alt kirpiklerime de bol bol rimel sürüyorum. Ve göz makyajımı bu şekilde bitiriyorum. Ağzımı da şekilden şekile sokayım ama. Bu arada makyajı yaparken altmışlar müzikleri dinledim. Sürekli dans ediyorum. <laughs> Farkında olmadan. Golden Rose'un çok sevdiğim bu kaş kalemini kullanıyorum. Çok ince, çok güzel şekil veriyor ve hiç kızıllığı yok. Sürekli de söylüyorum. Bununla böyle kavisli bir kaş yapıyorum. Çünkü yine kadınsı böyle kalkık kaşlar moda. Ve yine böyle dağınık bir şekilde yukarı doğru tarayıp dağınık dağınık bırakıyorum. Yani olabildiğince kalın gösteriyorum. MAC'in bu bronzerını kullanıyorum. O dönemde bronzer vücut şey yüz şekillendirme çok yok ama çok bembeyaz olduğum için ben birazcık böyle e, yüzümü şekillendirmek ve burnumu küçültmek istiyorum. Görüyorsunuz şimdi burnum nasıl küçülecek.
Çünkü o dönemdeki kadınların hepsinin burunları minnacık. Bakınız Audrey Hepburn, bakınız Twiggy. Gerçi Twiggy'nin çok küçük değil ama küçük. California allık kullanıyorum. Allıklarda çok renkli, böyle koyu renklere gidilmiyor. Böyle soft pembe tonlarında allıklar tercih ediliyor ve böyle tam elmacık kemiğinin üzerine. Tam böyle Heidi gibi. Ee, ve ruj olarak L'Oreal'in bu çok sevdiğim rujunu kullanıyorum. N Y X'in şu an çok böyle revaçta olan bir ruju var. Transfer olmayan glossy ruj diye. Bu ondan önce çıkmıştı ve bence bu da aynı. Ee, önce mat kısmını sürüyorsunuz ve üstüne böyle bir parlatıcı stick gibi bir şey var. Onu sürüyorsunuz ve asla transfer olmuyor ve çok güzel bir ruj. Mutlaka bunun renklerini deneyin. Bu rengi çok güzel ama. Aşağıda kodunu yazarım. Şu an bilmiyorum. Ve makyajım bitiyor. Parlatıcısını da sürdüm. Dudağımı kurutma çabaları, saçma sapan hareketler ve parlatıcıyı da sürdüm. altmışlar. Welcome. Saçımı da yapıp geliyorum hemen. Pozlar falan. Tada!
İşte makyajımın bitmiş hali. Bugün e, çok eğlendim ben makyajımı yaparken. Siz de aralarda görmüşsünüzdür. Coştum, koptum. İlham olması adına altmışlar müziklerini dinlemeye başladım. Sonra baktım ki kaptırmışım <laughs> kendimi ve sonuç bu çıktı. Ben yine sonucu çok beğendim. Ee, bu şey olayı, gölge olayı tabii benim göz yapıma çok uymadı. Benimki biraz böyle şu göz kapaklarımın olduğu kısım biraz kısık. O yüzden eğer böyle daha geniş göz kapaklarınız varsa daha güzel duracaktır. Ama ben bu haliyle de çok sevdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna basmayı ve yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmak için zil kutucuğunu açmayı unutmayın. Hepinize kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.